Merhaba sevgili gençler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle ses bilgisi konusunda bazı etkinlikler çözeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Arkadaşlar, ünsüz benzeşmesini özellikle seçtim. Bu konuda çok zorlanıyorsunuz. Ünsüz benzeşmesi diğer bir adıyla sertleşme. Biliyorsunuz Fıstıkçı Şahap'ı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Fıstıkçı Şahap bizim neydi? sekiz tane sert ünsüzümüz arkadaşlar. Bunu unutmayın. sekiz tane sert ünsüzümüz. Bu sert ünsüzümüzü yan yana yakalayınca neydi? Ünsüz sertleşmesi. Hatırlayın, benim hızlı bir yöntemim vardı. Ekle birleşim yerinde, kelimenin ekle birleşim yerinde iki tane fıstıkçı şahaptan iki tane sert ünsüzü yan yana görürseniz ne demiştim? Hemen yapıştırın, ünsüz benzeşmesi deyin. Ama bir dikkat edin demiştim. Kelimenin kökünde olmasın bu harfler. Hemen bakalım isterseniz hızlı bir yöntemle sonra açacağım. Küskünde bakın arkadaşlar S K var. Bakın S ve K nerede? Fıstıkçı şahaptan iki tanesinde. Bence burada benzeşme var. Bitki bakalım T K benzeşme var. Başkan benzeşme var. Kuşku dikkat edelim, bakacağız. Kucaktan ekle birleşim yerinde benzeşme var gibi gözüküyor. Etçil benzeşme var gibi gözüküyor. Türkçe benzeşme var gibi gözüküyor. Yurttaş yine ekle birleşim yerinde benzeşme var gibi gözüküyor. T T'ler var. beş T, Ş T benzeşme var gibi gözüküyor. Simitçi'de yine aynı şekilde benzeşme var gibi gözüküyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buldum ama detayına girelim isterseniz. Şimdi küskün ifadesine bakalım. Küskün ifadesinin kökü nedir arkadaşlar? Küsmek. Sonra arkadaşlar kün ekini almıyor aslında. Bu ekin orijinali küsgündür. Gençler, küsgündeki G yumuşak ünsüzdür. Bak fıstıkçı şahapın içinde yok. Peki G neye dönmüş arkadaşlar? Küne dönmüş. E K neydi? Fıstıkçı şahaptan bir tanesi, yani sert ünsüz. Yumuşak bir ünsüzün sert bir ünsüze dönmesine adı üstüne ne denir? Ünsüz sertleşmesi. Hadi hızlı gidelim biraz daha. Bitki kelimesinin köküne bakalım. Arkadaşlar bunu kök olarak sakın almayın. Bazılarınız alıyorsunuz, alıyor, alıyorsunuz biliyorum. Bitmektir arkadaşlar. Bitmek, türemek. Bit ki olmuş. Ama aslında bu ekin orijinalini size konu anlatımında söylemiştim. Bitgidir arkadaşlar. Yumuşak olan G, sert olan G'ye dönmüş. Bunda da ünsüz sertleşmesi mevcut. Başkan kelimesinin kökü sizce nedir arkadaşlar? Başkan baştan gelir. Yani bir grubun başı anlamında. O zaman baş kelimesinden alıyoruz. Sonra kan eklenmiş. Ama bu ekin orijinali size konu anlatımında söylemiştim. Türkçe'de g, g, gu, gü, gan, gen diye eklerimiz vardır demiştim. Ve G, G diye eklerimiz vardır demiştim. Bunlar benzeşme yoluyla K, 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 kan, kene döner demiştim. İşte burada da aynı şey olmuş. Başkanımız bizim başkana dönmüş. Yumuşak ünsüz sertleşmiş, yani ünsüz sertleşmesi. Bakın yine ekle birleşim yerinde hep söylüyorum. Ekle birleşim yeri, ekle birleşim yeri.
Şimdi kuşkuya geldim. Bundan kuşku duyun zaten bu kelimeden arkadaşlar. Kuşku kelimesinde sanki benzeşme var gibi ama çok dikkat edin. Ne demiştim size? Ek kök bakın arkadaşlar. Kuşku kelimesi kök halinde bir kelimedir. Hiçbir ek almamış. Onun için benzeşme yok arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Hızlı yöntemde kelimenin kök olup olmadığına bakın. Hemen kucaklarına bakalım. Kelimenin kökü kucak. Sonra danden ayrılma eki almış. Bu danden ayrılma eki neye dönmüş arkadaşlar? Tana dönmüş. E peki D yumuşak. Çünkü fıstıkçı şahaptan biri değil. T'ye dönmüş. T'ye bakalım. Fıstıkçı şahaptan biri. O zaman ne olur? Ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi. Yumuşak bir ünsüz sertleşmiş. Hemen geçelim buraya. Etçil. Kök nedir? Et. Bizim etçilimiz aslında ki ekin orijinali nedir? Cıl cıldır arkadaşlar. Cıl, cil, cul, cül. Bizim etçilimiz ne olmuş? Etçile dönmüş. Yani yumuşak C sert Ç'ye dönmüş. O zaman bunun adı ne olur? Ünsüz sertleşmesi. Türkçe'ye bakalım arkadaşlar. Kelimenin kökü biliyorsunuz ki Türktür. Sonra C ekini, yani şu an Ç olmuş ama C orijinal eki budur. C, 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 C arkadaşlar. Bu ekin orijinali olan C neye dönmüş? Ç'ye dönmüş. Yumuşak olan C, sert olan Ç'ye dönmüş. Hemen yurttaşa bakalım. Yurt ekin orijinali arkadaşlar daştır aslında ama ben şu yurttaşı yazayım, altına da ekin orijinalini yazayım. Bakın D T'ye dönmüş. Yumuşak serte dönmüş. Ünsüz sertleşmesi. beş bu şekilde ama ekin orijinali beş D'dir arkadaşlar. Yani bizim ayrılma eki, pardon, bulunma hali ekimiz olan ismin D hali orijinali budur. Buradan sertleşmeye uğramış. Gelelim simitçiye. Ekini ayıralım hemen. Simitçi. Bu ekin orijinali nedir? Simitci'dir arkadaşlar. Az önce görmüştük. Yumuşak olan C, sert olan Ç'ye dönmüş. Bakın burada hepsi ünsüz sertleşmesi olmuş. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet gençler. Bu sayfamızda ise kaynaştırma harflerini göreceğiz. Bunlar da tehlikeli eklerdir. Biliyorsunuz Y Ş S N kaynaştırma harflerimiz. Hemen hızlanalım biraz. Arkadaşlar kelimenin köküne bakıyoruz. Sonra aldığı eke bakıyoruz. Kaynaştırma harfimiz neydi? İki, genellikle iki tane ünlü arasına giren Y Ş S N'lerdi. Çünkü Türkçe'de iki ünlü yan yana bulunmazdı. İki ünlü arasına Y Ş S N tampon görevi görüyordu aslında. Hemen bakalım. Kelimenin kökü masa. Sonra aslında I ekini alıyor. Buradaki S eki ise arkadaşlar bizim ne ekimiz? Y Ş S N. Yani onun masası. Bu bir iyelik eki. İyelik ekiyle A yani iki ünlü arasına giren Y Ş S N'yi ne aldık? Kaynaştırma ünsüzü. Bakalım masanın e, çekmecesi, masanın gözü falan diyoruz mesela. Bunda da dikkat edin. Masa sözcüğü yine kök. Arkadaşlar şuradaki N eki bizim şu ilgi ekimizdir. İsim tamlamasındaki ilk ek ilgi ekidir. Daha detayını sözcükte yapıda anlatacağım size. Aslında ilgi ekimiz bizim ın, in, un, ündür arkadaşlar. Buradaki N ise nedir? İki ünlü arasına girmiş Y, Ş, S, N. Onun çantası. Bakalım. Çanta, isim kök. Yine S girmiş araya. I. Bakın ismin İ hali değil bu, pardon özür diliyorum. Onun çantası İ, iyelik eki burada. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki. İki ünlü arasına giren Y, Ş, S, N nedir? Kaynaştırma ünsüzü. Evdekine bakalım. Kök, ev. Sonra ismin D halini alıyor. Sonra ki, zamir ki'si alıyor. Sonra N eki var. Şurada da ismin İ hali var arkadaşlar. Bakın iki tane ünlünün arasına giren Y, Ş, S, N ne olabilir o zaman? Tabii ki kaynaştırma. Bravo. Hadi dönelim. Arkadaşlar ona, o bizim zamirimiz. N var burada. Bir de A var. A yönelme. E, O'yu da zamir olarak biliyoruz. E, bu iki ünlü arasına giren Y, Ş, S, N ne olur? E, tabii ki kaynaştırma harfleri olur arkadaşlar. Bak öğrenmeye başladınız. Hadi hızlanalım o zaman. Suyu kelimesinin köküne su. Ondan sonra bir Y var arada. Bir de bizim U var. Bu bizim ismin İ halimiz. I, I, U, Ü oluyor ya. E peki iki ünlü arasına giren Y, Ş, S, N artık biliyorsunuz, söylememe gerek yok. Tabii ki kaynaştırma ünsüzü. Anlayacak bakalım arkadaşlar. Anlamak fiil kökü. Burada bir Y var. Bir de acak ekimiz var. Arkadaşlar acak biliyorsunuz gelecek zaman kipi. Anlamak fiil kökü. E bu Y'de ne olur? İki ünlü arasına giren Y, Ş, S, N. Mutluydu. Arkadaşlar bunu söylemiştim ders anlatımında. Mutlu idi değil midir aslında bu? Araya giren bir Y söz konusu. Şuradaki i de düşmeye uğruyor biliyorsunuz. İdiymiş ise ek fiilde düşmeye uğrar genellikle. İşte mutluysa mutluymuş gibi. Şuraya giren aslında iki ünlü arasına girmiş ama i düştüğünden dolayı sanki iki ünlü arasında değil gibi gözüken y nedir? Y, Ş, S, N kaynaştırma ünsüzü. Bunu unutmayın, dikkat edin demiştim zaten. Arkadaşlar altışar kelimesinin kökü altı, Ş ve R. Üleştirme ekinin ders anlatımında demiştim ki size R R'dir, şarşer değildir. Dikkat edin. E, araya giren Y, Ş, S, N o zaman ne olur? Kaynaştırma ünsüzü. İki ünlü arasına giren Y, Ş, S, N. Onun arabası yine araba isim kökü. S kaynaştırma. I bizim e, iyelik ekimiz. Onun arabası isim tamlamasındaki ikinci eke iyelik eki diyorduk. İki ünlü arasına giren Y, Ş, S, N nedir? Kaynaştırma. Onun yazısı bakın yazmak önce, sonra yazı olmuş, sonra S, sonra I ekini almış. İki ünlü arasına giren Y, Ş, S, N yine aldık. Yazısının aynı şekilde bakın burada bir değişiklik var. Ee, zincirleme isim tamlamasında görüyorsunuz bunu. Mesela yazayım. Onun yazısının pardon yazısının şekli diyelim mesela. Arkadaşlar onun yazısındaki evet yazmak isim kökü. I onun yazısındaki yazı yapım eki. Şurada S var görüyorsunuz değil mi? Şu S Şuradaki de onun yazısındaki iyelik eki. Bu iyelik eki. Şu yazı yapım ekiydi. E, iki ünlü arasına giren S ne olur? Kaynaştırma ünsüzü. Evet. Peki devam ediyorum. Onun yazısının şekli. Burada yazısının şekli derken de artık burası bir isim tamlaması daha haline gelmedi mi? Şu zincirleme isim tamlaması bakın. Onunu kapattım. Yazısının şekli bu sefer bu tamlayan oldu, bu tamlanan oldu. O zaman bu ilgi eki değil midir? İlgi eki ın indi hani az önce gösterdim. E şuradaki n de o zaman yine kaynaştırma olmaz mı? Bakın bir sözcükte iki tane kaynaştırma olabilir. Bu zincirleme isim tamlamasında şurada tamlanan görevine geldiği için bu kelime, burada da tamlayan görevine geldiği için bir tane iyelik eki burada aldı onun yazısında. Bir tane ilgi eki de burada aldı. Buradaki kaynaştırmaları gördünüz. S ve N iki tane ayrı kaynaştırmadır. Bunu da bitirdik gençler. Bu videomuz bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, ikinci parçamızda yine etkinlik çözmeye devam edeceğiz. Çok ilginç değişik kelimelerle ses bilgisi etkinliğine devam ediyor olacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.